Sen uzakta, hep bir şeyler eksik, gönlümde derman yok. Bir an bir nefeslik, ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana, nedir bu sessizlik, İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şey. Yerine sevemem, yerine sevemem. Razıyım yapayalnız tükensin yıllarım ama yerine sevemem, yerine sevemem. Olmuyor, denedim yine de yerine sevemedim her şeyi. Saçlarıma vurdu ayrılık ayları, bir seni çok sevdim, bir de baharları. Saçlarıma vurdu ayrılık ayları, bir seni çok sevdim, bir de baharları. Bir seni özledim, bir seni bekledim. Neydi lan gerisi? Unuttum gidenleri, gidenler dönmüyor geri.
Geri
Ah yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam. Gözlerime bakma, bakarsan dayanamam.
dayanamam.
Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni. Ah seni bekledim, belki 14 bahar geçti. Ne söyleyelim kardeş yani.